Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cemal ile birlikte Kar98 challenge yapacağız, değil mi Cemal? Yani Kar98 challenge dediğimiz böyle rastgele eşleştiğimiz takımlarla adamları en çok Kar98'i öldüren yani. Ben şöyle yerimi alayım. Ben Kar98'im değil. Kar98'de iyiyimdir. Bunlar büyük ihtimalle bir sağdan basacak. Nasıl la? Birini daha öldürdüm. Bir adamın canı azıcık kaldı. Sen? İki. Üç. Hı. Oğlum bana da ben sadece adamları güzel yakalıyorum. Videoda izlersin. Hani hepsini çalıyorlar ama killerini ya. Abi ya adam canı azıcık kaldı ya. Benim 3 şu anda. 3 dakikalık kısa bir oyuna girdik anne. O bitince bitiyor. Ah. Ben gördüm. Abi ya. Adamlar ben nerede olduğunu biliyorum da. Alamıyorum. Tam adama sıkıyordum. İkisini de gördüm. Adamların ikisini de gördüm. Bu diğeri. Ya. Öldü.
Oğlum tek değişiklik. Sadece daha az hasar veriyor. Hadi be, arkalamış M24'lü. Adamlar bizi arkalamış kanka. Kanka videoda izlersin, bir vuruş atmışım adama. Arkadaşlar efsane vuruş attım. Bakayım 5. Abi ya tam adamı sıkacaktım. Dördü de alayı da burada ya. Solluyorlar bizi ha, solluyorlar bizi. Soldan gelecekler. Ya body'ydi ya, body'ydi ya, body'ydi ya. Geliyorlar geliyorlar. M24'lü rushlıyor. Yandık. M24'lüye body attım. Hadi be abi, bu M24'lü fena oynuyor. Sarılı var ya. Fena oynuyor. Body attım. Adam ölmedi. M24'lüyü öldürüyordum, tam da çaldı. <gasps> Adamlar bastı bize. Baskın basandır dediler. Buradalar buradalar buradalar. Bende de M24 olsaydı iyi oynardım. Yan yanayız. Lan ya. Bir kilim daha oldu. Benim 6 kilim var, senin. Birazdan Win 94 yapalım. Yan sağdan gelecekler ha. Aynen. Geldiler. Uy, M24'lüyü aldım. M24'lünün M24'ünü aldım ama kullanmayacağım. Adamlar nerede? Gördüm, body yedi. Onu almalıydım ya.
Seni öldüren adam. Ben 7 kilim var Karla. Hadi gel son bir tane daha yapalım. M24 yok ki bende. Hayır, M24 nasıl daha fazla daha fazla. Bak hızlı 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 hızlı, benim vaktim sıfırlaşıyor sıfırlaşıyor. Hızlı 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 hızlı. Win 94 yapalım la. Win 94. Yani o zaman eşit olur. Sadece iyi vuran alır. Güzel oynayan alır yani. Tamam. Var mısın? Cemal.